Değerli izleyicilerimiz, Şehir Günlükleri tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Balıkesir Ayvalık'tan devam ediyor ve yanımızda bir meze işletmecisi, aslında bir kafe işletmecisi diyebilirim size. En güzel hizmetleri sunmakta Etkin Hanım bulunuyor. Ee, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz Etkin Hanım?
Merhabalar, ben Ayvalık'ta Meze To Go'nun işletmecisiyim. Ee, buraya gelişim bir sene oldu. Yaklaşık altı aydır bu dükkan açık. Daha önce İstanbul'da çalışıyordum. İspanya'da yaşadım, tapaslar yaptık. Michelin yıldızı bir şefin yanında altı ay kadar çalışma fırsatı buldum. Sonra geldim, B S A'dan sonra, Mutfak Sanatları Akademisi'nden sonra burayı açtım. Şimdi çalışıyoruz. Mezelerle birlikte de tapasları birleştirmeye çalışıyorum.
Yani aslında uzun yıllardır bu, se- bu sektörde tecrübelisiniz ve tecrübelerinizi burada taçlandırmış oldunuz, doğru mudur?
Doğrudur. Yani yaşıma göre uzun yıllar aslında. üç dört yıldır bu sektörün içindeyim.
Peki paket servisimiz bulunuyor mu yoksa sadece buraya gelip mi hizmet alabiliyorlar ve izleyicilerimiz sizlerle nasıl iletişime geçebilirler? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Instagram'dan iletişime geçiyorlar. Instagram'da telefon numaramız var. Meze To Go Ayvalık. E, onun dışında paket servis şu anda yok. Gel al tercih ediliyor Ayvalık'ta daha çok. Gelip alıyorlar ya da oturup burada yiyebiliyorlar. Valla gelsinler, görsünler. En taze, en güzel mezeleri, günlük mezeleri yesinler. Misafirlerimiz kendileri karar versinler. Teşekkür ederim ben de.